Aman dikkat.
Yavaş. Hangi tarafa oturmak istersin?
Şuraya geçeyim şimdi.
Tamam, gel. Yavaş. Yavaş Özer.
Tamam iyiyim, iyiyim.
Tamam, otur.
Oh.
Ha dur. Yastık koyayım arkana. Rahat mısın?
İyiyim, sağ ol.
Tekrar çok geçmiş olsun Özer Bey. Maşallah çok iyi görünüyorsunuz.
Sağ ol kızım, teşekkür ederim.
Hadi Ayla, sen de bize bir çay yapıver.
Hemen.
Selçuk, o çantayı yukarı odaya bırakır mısın? Rahat mısın? Ayağını uzatmak ister misin?
Ya iyiyim Rüçhan, tamam iyiyim ben.
İstersen.
Otur sen de şöyle. Hastanede peşimde koşmaktan <laughs> helak oldun zaten. Otur. Rüçhan. Gerçekten hastanede hiç yanımdan ayrılmadın. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
İyileşmen için elimizden geleni yaptık Özer. Neticede biz bir aileyiz.
Türkan nerede?
Türkan artık yok baba.
Ne demek Türkan artık yok baba?
Bitti. Ayrıldık biz.
Ne diyorsun sen oğlum? Ne diyorsun? Ne demek bitti ayrıldık biz? Olur mu öyle şey canım?
Baba şimdi uzun uzun anlatıp seni detaylarla boğmak istemiyorum. Ama nedeni nasıl yok. Yani bitti işte.
Hayır efendim. Hayır, olmaz öyle şey. Ayla. Ayla bana telefonumu getirir misin kızım? Sağ ol.
Baba önce bir beni dinle istersen.
Hayır Somer, dinlemeyeceğim. Asla dinlemeyeceğim. Çocuk oyuncağı değil bu işler.
Alo. Özer Baba nasılsın?
Ha, iyiyim kızım, iyiyim. Taburcu oldum, evdeyim. Gel de bir yüzünü görelim artık.
Bugün biraz işlerim var da yarın gelsem olur mu?
Türkan, bak hastaneden çıktım diyorum. İnsan bir merak eder canım.
Aslında gelmeyi çok istiyorum da.
Türkan. Somer bir şeyler söyledi. Ve ben buna çok üzüldüm. Gel, gel bir düzgünce konuşalım. Yoksa hasta halimle ben geleceğim, haberin olsun.
Tamam. Peki uğrayacağım bugün. Somer evde mi?
Hayır kızım, evde değil. Onun bütün gün toplantısı var. Sen gel, biz rahat rahat konuşuruz.
Tamam. Görüşürüz Özer Baba.
Görüşürüz.
Akşam yine haberleşiriz abi. Bir şey lazım olursa ara lütfen. Türkan.
Nasılsın Selçuk?
Özer Bey de seni sorup duruyordu.
Ben de ona geldim zaten.
Gel bir kahve içelim istersen abi.
Ah, hoş geldiniz Türkan Hanım.
Hoş buldum Ayla. Nasılsın?
Teşekkür ederim siz.
İyiyim ben de sağ ol.
Bebek nasıl?
İyi. Bugün konuşacağım Somer'le, söyleyeceğim. İçerideler mi?
Ben alayım.
Çok geçmiş olsun Özer Baba. İyi gördüm ama seni.
Hoş geldin kızım. İyiyim, toparlıyorum yavaş yavaş. Sen gel bakayım şöyle bir.
Evet. Anlat bakayım şu işin aslını bana bir. Türkan, ben sizden torun müjdesi beklerken üzücü şeyler duyuyorum. Nereden çıktı bu ayrılık kızım? Somer'le siz birbirinizi çok seviyorsunuz.
Çok sevdiğim biri bir gün çok güzel bir laf etmişti. Sevmek yetmiyormuş. Haklıymış. Gerçekten de yetmiyor Özer Baba.
O senin nereden baktığına bağlı kızım. Ya Somer'le sizin sevginiz o kadar büyük ki.
Evet, bundan şüphem yok. Ama anlayış, hoşgörü, güven, bunlar da önemli ya.
Haklısın. Sen bana bir her şeyi baştan bir anlatsana.
Somer, biraz konuşalım mı?
Sen her zaman son sözü söyleyensin Türkan. Artık konuşacak bir şey kalmadı.
Bilmen gereken bir...
Ben senden çok şey öğrendim biliyor musun? Hatta o kadar fazla şey öğrendim ki kendi bildiğim, öğrendiğim her şeyi unuttum. O yüzden bana daha fazla akıl verme. Bir şey bilmek istemiyorum. Kendin gidebilirsin herhalde değil mi? Yani her şeyi bir başına yaptığın için bunu da yapmanda bir sorun olmaz herhalde.
Yok, olmaz. Kendim gidebilirim.
Uğurlar ola.
Sana da uğurlar ola.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.